Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle bir penaltı vuruşlarıyla karşınızdayım. Bu oyunu herkes bilemez ama yarı kişi bilir. Oynayalım. Sesi kötü ama. Ah. Şunu olur bir şey. Yok. Bu ben kimle oynayacağım? Şuradan şuradan yapalım arkadaşlar. Sese bak ya. Kadın mı? Ya. Kadın. Hangi salah yaptıysa. Öyle çekeyim. <laughs> Voleybol kan gelmiş. Oo, iyi soktu. Bakalım. Ah. Hoppa. Girmedi bence. Ne girdi la? Oo. <laughs> Ben kurtaracağım bu sefer. Nereye vuruyorsun la? Yine kurtar dedim arkadaşlar yine. Nereye vursam, nereye vursam. Uy. Vur hadi. Evet. <laughs> Şöyle girek. <laughs> Bir boru daha sokalım arkadaşlar. Anam! Niye girmedi anlamadım. Hadi gel bakayım. Gel hadi. Ha. Maç bitti. Bir gol attı. Heveslendi hemen. Alın. Arkadaşlar şu çıksa şunu alacağım. Neyse geçelim hadi arkadaşlar. Şunu alalım bize. Kuşan. Hadi bakalım. Geç buradan da, geç buradan da. Bakalım meşgul. Herkes meşgul la. Geç o zaman. Arkadaşlar şuraya bakalım. Oho. 35. İyi bitti.
Aa, yine kız. <laughs> Tilki. Tilki kuyruğu. Gel bakayım. Ödül 9 lira. Gel bakayım. Şu çek. Hangi tarafa çekecek? Ana. Böyle çektim ama. Sonradan zıpladı. O zaman ayakkabı. Yeah. Nereye atıyorsun? Yeah. Of. Çok kötü kurtaramadım. Ben suyumu içeyim. Ben sokayım. Uy. Ağlama. Zaten kurtardım, giremezdi. Ağlama. Ana eline değdi. Aa. Şut gol. Gol. Her iddiasına var. Uy. Bu nereden Türkçe biliyor o zaman? Bak oraya bakıyorum diyor. Şuraya bak. Tilki yatan yere. Gol yedim. Şimdi seni kullanmam. Vuruyorum. Vuruyorum. Vurdum. Gol. Maç bitti. Arkadaşlar bunu. Durun arkadaşlar, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Buradan çıkalım. İyi. Param 76. Buraya olur. Olmadı. Dur, oluyor. Bakalım ne gelmiş. O zaman bunu oynayabiliriz. Oynayalım hadi. Hadi ya.
Tamam, beraber hadi. Hadi şuraya girelim. Turnuva olsa. Bakıyorum bakıyorum. Hadi ya. Bir kişi bile yok. Arkadaşım sen olsan. Arkadaşım sen başlasan. Arkadaşlar. Oh. Tamam hadi gel. Dudu. Dudu abla. Oo. Nereliymiş la bu? Olamaz. Şimdi gösteririm ben ona. Şu domatesimi atayım, nerede? Ah. Nereye attım? Uy. Aa. <laughs> Hadi at. Ana. <laughs> Nasıl öbürünü kurtaramadım mı ben? Al, al. Kurtar da görek. Koy. 10 kere gösterme la. Dur şimdi. At hadi. Kurtaracağım arkadaşlar. Öf ya, yenileceğin mi yoksa? Al. Al. Benden ye bir de. Gol. Oo, oo, oo. Hadi çek. Yenildim Allah'ım. Adam hepsini attı. Şuna bak, ben atacağım. Gol. Ha. Hadi lan at. Al. Arkadaşlar sizin için bu gol değil bence. Sizin için dedim ama. Oo, girdi. Oo. Hadi bakayım. Golümü atayım. Bunu kullanacağım. Kurtar da göre. Direkt mi? Oo. Aa. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Daha çok futbol oyunlarının gelmesini istiyorsanız like atın ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.